Ve şimdi şu kısma geçelim. Euronews'in tablolar halinde paylaştığı çok güzel bir haber var. Haber detayına bakıldığında son 20 yılda en çok emekliler kaybetti diye böyle bir başlık atılmış. Tabii bunu neye dayandırarak söylüyorlar? Şuna dayandırarak söylüyorlar. 2003 yılı ve 2023 yılını kıstas almışlar. 2003 yılında değerli izleyenler en düşük emekli maaşı bugünün 7500 lirası asgari ücretin 1,5 kat üzerindeymiş. Yani şu, o zamanki bugünkü rakamla hesaplayacağız. <clears throat> 5000 lira ekleyelim üzerine. 1,5 katıymış yani. Yani yaklaşık 15-16 bin lira seviyelerinde. 1,47 katı olarak geçiyor. Bu yıllara göre düzenli olarak düşmüş. Bakınız 2001 yılında 1,43, 2003 yılında 1,47, 2015 yılında 1,09 derken 2016'dan itibaren ciddi ve istikrarlı bir düşüşe geçilmiş. En düşük emekli maaşında. Emekli maaşı ortalamasında değil, asgari ücrete oranla ve burada 0,97, 0,99 falan derken şöyle bir şey söyleyeyim size. 2023 yılının ikinci yarısında 0,66 olmuş ve bu son 20 yılın en düşük seviyelerine gerilemiş değerli izleyenler. En düşük seviyelerini 2023 yılında yaşıyoruz şu anda. Bu haber doğrultusunda. En alttaki tabloya baktığınızda da burada 2003 yılında mesela asgari ücretin 226 TL olduğu, en düşük emekli maaşının da 332 lira olduğu görünüyor. Hatta şöyle büyüteyim ki yanlış bir bilgi de sizlere ulaştırmış olmayayım. Bu bir süre, uzun bir süre böyle gidiyor. İşte 2013 yılına gelindiğinde asgari ücret 788 lira, en düşük emekli maaşı 905 lira, hala yüksek. 2015 yılında en düşük emekli maaşı 1065 lira, asgari ücret 974 lira, hala yüksek. Fakat 2016 yılına gelindiğinde işler tersine dönüyor. 2016 yılında asgari ücret 1301 lirayken en düşük emekli maaşı 1265 lira oluyor. Aradaki makas kapanıyor, kafa kafaya geliyor ve buradan sonra artık ciddi bir süre daha kafa kafaya gidiyor. 2022'den itibaren özellikle bakın EYT dönemine de denk gelen bir süreç. Tek tip maaş sistemini sizlere sürekli olarak anlatıyorduk. Oradaki 2022'nin ilk yarısından sonra asgari ücret 4253 lira, en düşük emekli maaşı 3166 lira oluyor. Ve gelinen son tabloda şu anda en düşük emekli maaşı 7500 lira, asgari ücret de 11.402 lira oluyor değerli izleyenlerimiz. Bu haberi de çok güzel tablolu bir şekilde aktarmışlar. Son 20 yılın, bunun altını çizerek söylemek lazım, en kötü yılı 2023 yılı. Politikayı ben size sürekli söylüyorum, sürekli anlatıyorum ki hani anlaşılsın, es geçilmesin. Politika belli.
EYT'den sonra şimdi 2024'te yeni emekliler de gelecek. Çok emeklilik, çok emekli, tek tip maaş, düşük maaş. Bu politikayla şu anda süreç götürülüyor. Yani daha önceye göre tek bir pasta var. Daha önce bu pasta 10 kişiye bölünüyorken aynı pasta şu anda 20 kişiye bölünüyor. Ama pastanın sayısında bir, yani pastanın hacminde bir büyüklük yok. Pasta sabit yani. Onu da söylemeden geçemeyeceğim ve sizin biraz yorumlarınıza bu tablo ile ilgili bakmak isterim. Tabii Ocak